Herkese merhabalar. Bugün yeni başlayan arkadaşlarımız için zurna kamışı nasıl bağlanır onu göstereceğim. En ince ayrıntısına kadar her şeyi, her bilgiyi vereceğim elimden geldiği kadarıyla. Ustalarımız, üstadlarımız yıllardır ileri gelen çalışmalarından dolayı bu bilgileri zaten hakimler, zaten sahipler, tecrübeleriyle bunları zaten kendileri biliyorlar ama biz yeni başlayan arkadaşlarımız için bu bilgileri vermeye çalışacağız. Aynen en ince ayrıntısına kadar. Şu an şimdi elimizdeki boru, bu mesela alpaga bir boru. Elinizdeki boru alpaga olsun, sarı olsun, işte bafun denilen bir maddeden yapılıyor şu anda. Gümüşten yapılıyor. Her ne olursa olsun öncelikle boştaysa yani kullandık, kamışı yıprandı attık. Onu şöyle 2000'lik bir su zımparası. Bu zımpara kesinlikle metale bir zarar vermez. Metali aşındırmaz. Yani metalden bir talaş filan toz filan çıkartmaz. Öncelikle 2000'lik bir zımparayla bir borumuzu temizleyelim. Buradaki yüzeyde oluşacak bir oksitlenmeyi, matlanmayı vesaire her şeyi bu sayede almış oluyoruz. Borunun üzerinde daire çizerek. Aynı zamanda bu elimdeki zımpara 2000'lik zımpara metal parlatma zımparasıdır. Su zımparasıdır yani bu. Gördüğünüz gibi boru pırıl pırıl oldu. Zaten parlıyor. Elimde görmüş olduğunuz kamış Aydın cinsi bir kamıştır. Buradakiler Aydın cinsi kamışı, sarı damarlı. Buradakiler Erzincan kamışı, beyaz damarlı, süt beyaz. Buradakiler de sarı. Elimde görmüş olduğunuz kamış bir Aydın cinsi kamış. Esnek bir kamıştır aynı zamanda. Şimdi öncelikle kamışı bu kısımdan ve bu kısımdan ıslatıyoruz. Boruya bağlanacak kısım ve bu kısımdan ıslatıyoruz ki kamışı herhangi bir çatlama falan olmasın. Kuru kuru yaparsak çatlatma imkanımız var. Ağzımızı ıslatabiliriz ya da bir kenarda küçük bir bardak suyun içinde hafif nemlendirebiliriz. Ben ağzımda nemlendireceğim. Genelde böyle yaparız. Şimdi çoğu kamışta zaten şurada bir çizgi vardır. Bakın şurada bir çizgi var. Şurada bir çizgi vardır. Bunu o çizgiye denk getiriyoruz.
Aynı zamanda içeriden de kamışı görüyoruz boruyu. Boruyu görüyoruz. Zaten şuradan da baktığımızda ortalama denk gelecektir. Şuradan elimizle sıktığımızda borunun şu ağzını açtığımızda kamışın zaten denk geldiğini göreceğiz. Çok ileride olursa çok nefes yer, çok geride olursa hiç nefes yemez. Bunun orta ayarı tam bu çizgide olmasıdır. Kullanacağımız ip çok ince ve %100 naylon ip olmak zorunda. Kalın olursa burası kalın olur ve kamışın alt bölümünde kabarma yapma ihtimali var. İnce olacak ip, çok ince bir ip ve aynı zamanda %100 naylon olacak. Kamışı buradan ayarladık ve buradan ayarladık. Güzelce sıkı bir şekilde sarıyoruz. Mümkün mertebe tek sıra gitmeye çalışın. Çünkü dediğim gibi çok ip sarmanıza gerek yok. Kamış kabarır. Tek sıra gitmeniz yeterli. Kamışın borunun ağzı görünüyor. Bu seviye yeterli. İpimizi kesiyoruz. İpimize bir düğüm atıyoruz. İpimi yaktım ve yapıştım. Şimdi kamışımızı bağladık. Kamışımız esnek, orta, güzel bir kamış. Şimdi bağladık. Şimdi ne yapacağız? Şimdi öncelikle bu kamış kalıbımız var bu şekilde. Bunu dondurma çubuklarından da yaparsınız. İki tane dondurma çubuğunu küçük küçük kesersiniz. Küçük küçük keserseniz arasına bir kürdan çubuğu atarsınız. Kürdan çubuğu koyduktan sonra onu japonlarsınız. O zaten birbirini tuttuğu zaman bunun elde etmiş olursunuz. Çok basit bir şey bu. Şimdi öncelikle bu kamışı bağladık. Bu kamışı bağladıktan sonra kendi edindiğim tecrübeyi söylüyorum. Öncelikle bu kamışı hemen yakmamanızı ben tavsiye ediyorum. Birçok insan alıyor, direkt yakıyor, kamışı sertleştirmeye çalışıyor. Benim edindiğim tecrübeler sonucu size söylüyorum. Bu kamışı bağladığınız zaman şu kalıba koyun bunu.
Bu kalıbın amacı kamış ilk etapta bağlandığı zaman, mesela şu an kendi formunda bırakıyorum. Bu kamışın buraları şişiktir. Şişiktir. Yani siz bu vaziyette çalarsanız ne olur? Bu kamış belirli bir süre sonra 3-5 dakika sonra daha fazla açılacak, daha fazla açılacak, daha fazla nefes gidecek. Bu kalıp bunun iki yanağını çökecek, çökmesini sağlayacak ve aynı zamanda bunu kalıba alacak. Yani şu an gördüğünüz gibi kalıp ne yapıyor? Bunun iki belini kırıyor. Kırıyor ve bunu bir kalıba alıyor. Yani aynı zamanda ne yapıyor? Kalıp kamışımızı terbiye etmiş oluyor. Terbiye etmiş oluyor. Yani siz bu kalıptan bu kamışı bir iki gün sonra çıkarttığınızda zaten bu kamışın buraları çökmüş oluyor. Bu kamışı tekrar kalıptan aldınız diyelim bir iki gün sonra. Bir iki gün sonra bunu kalıptan aldıktan sonra kamışa bir bakacaksınız. Kamış ne halde? Kamış eğer çok uzunsa, mesela bunun boyu orta halli, ideal bir kamış. La zurna için bu la borudur. La zurna için iyi bir formda. Mesela hafif ağzınızla nemlendireceksiniz. Zurnanıza takacaksınız. Hafif bir çalacaksınız. Akortuna bakacaksınız. Eğer çok uzunsa kamış zurnada mesela detone oluyorsa, çok uzunsa, yani hani zurnada boşluğu üflediğimiz zaman bir aldığımız bir horor sesi vardır. Bir akorda hafif kamışınızı kesin uzunsa. Hafif hafif kesin çalın, hafif hafif kesin çalın. Bu kamışı zaten bir iki gün biz bir kalıpta beklettik. Kalıpta beklettikten sonra bir iki günde bu şekil yakmadan çalın. Bu kamışı bir oturtun. Oturttuktan sonra bu kamışı yakma işlemini, eğer hala bir yakma işlemi istiyorsa yapabilirsiniz onu. Benim yanımda tüpüm var şimdi. Bir bıçak yardımıyla, bıçağın metali kalın olsun. Ben şimdi bu arada hafif de bıçağı kızdıracağım. Bıçağın metali hafif olsun. Kamış bir iki gün tekrar siz çaldıktan sonra biraz otursun. İster istemez çaldığınızda açma yapacaktır zaten. Açma yapması sorun değil. Zaten bunu ondan sonra ütülersiniz. Ütüledikten sonra zaten daha minimum bir açılma olacaktır. Fazla bir açılma olmayacaktır. Kamışımızı hafif dağılıyoruz. Yani çok fazla şey yapmadan, gördüğünüz gibi hafif, rengi değişiyor zaten. Sararıyor. Çünkü ısıya maruz kalıyor. Hafif hafif görüyorsunuz. Burası sapsarı, burası Gördünüz. Ne yapmış olduk? Bakın. Bu yanağımız hala şişik. Bu yanağımız şey oldu. Düzleşti. Yakmamızın amacı kamışı ütülemek. Aynı zamanda hafif bir parlaklık da geliyor kamışa yüzeyine. Bakın hafiften parlıyor da. Biz burada yakarak kamışa aynı zamanda bir komut veriyoruz. Yani kamışa diyoruz ki sen artık bir kalıba gir. Hani terbiye ol. Aynı zamanda kamışı terbiye ediyoruz bu sayede. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Kamış kapandı tamamen. Kamış tamamen kapandı. Kamış ütülendi. Bir forma girdi. Yumuşak olan kamışı bu yakma işlemi sertleştirir. Çok açılmış kamışı kapatır. Gördüğünüz gibi kamış kapandı ve kalıba girdi. Beli de fazla, burası fazla da şişik değil. Şimdi bu kamışı tekrar ağzımızda nemlendiriyoruz. Tekrar ağzımızda nemlendiriyoruz. Tekrar zurnamıza takıp bakıyoruz. Sesine bakıyoruz. Akorduna bakıyoruz. Bu kamış işi biraz da yani yemek damak zevki gibidir. Eti kimi az pişmiş sever, kimi orta, kimi çok pişmiş sever. Kimi üstadımız çok yumuşak çalar, kimisi orta çalar, kimi sert çalar. Mesela bu kamış diyelim yumuşak. Kese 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 şu kamışı küçülttüğünüzde bu kamış sertleşecektir. Mesela diyelim kamış sert. Yumuşatmak için ne yapmak lazım? Şimdi bu genelde bütün arkadaşlarımızın, bütün zurnaya yeni başlayan arkadaşlarımız olsun, usta çalanlar olsun, orta seviye çalanlar olsun, bütün çalanlarımızın yaşadığı bir sıkıntı var. Şimdi bu zurna kamışı diyelim ki bizim damak zevkimize uygun değil. Biz orta çalıyoruz, bu kamış çok sert. Biz yumuşak çalıyoruz, bu kamış orta. Yani bu kamıştan lezzet alamıyoruz. İşin açığı. Biz bu kamışı nasıl yumuşatırız? İşte yani bu işin püf noktası, mesleki sırrı, meslek sırrı denilen olay budur. Şimdi eğer bir kamış sizin damak zevkinize uygun değilse, bu kamışı çalamıyorsanız bu kamışı kendi üfleme tarzınıza getirmenin iki yolu var. İki tane alternatifiniz var. Şimdi birincisi, Gördüğünüz gibi keskin bir bıçak. Keskin bir çakı. Zurna kamışının sadece şu bölümü bu bakın. 3'te 1'i diyelim. 3'te 2'si yukarıda kalıyor. Oraları değmeden. Şu 3'te 1 bölümünün sadece şurasını. İp bağladığımız üst kısmın sadece şurasını. Bir yüzeyini bıçakla yapacağım, bir yüzeyini zımparayla. Zaten iki yöntemi vardır. Ya bunu şu bölümünü bıçakla alırsınız. Eğer dalma probleminiz varsa, kamışı ben zedelerim, ben onu yapamam derseniz de 200'lük, 220'lik bir zımpara. 200-220'lik zımparayla aynı şuranın dediğim yerin burayı zımparayla alıyorsunuz. Kamışı üflüyorsunuz, zurnanıza takıyorsunuz. Kamışın formuna bakıyorsunuz. Kamış yumuşadı mı acaba, istediğim lezzete geldi mi gelmedi mi? Şimdi birinci yöntemi gösterelim. Kamışın şu bölümünden hafif hafif, hafif hafif buradaki kabukları kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Buradaki, yani bu kamışın et kalınlığından biraz almış oluyoruz. Buradaki kabukları kaldırdım. Kamışın bu bölümü sadece. Bu yaptığımız işlem bu bölüm için. Diğer yerlerine dokunmamıza gerek yok kamışın. Kamışın etli olan bölümü en dip bölümü olduğu için, yani ses, denge ve akordunu da bu dip bölümden sağladığımız için bu aynı zamanda mey kamışında da orta bölümdedir. Balaban kamışında da orta bölümdedir. Aynı bölümdedir. Gördüğünüz gibi şurada kamışın üzerinden düşen şeyleri göreceksiniz. Burayı hafif kamışla, bıçakla aldığımız zaman kamışın akorduna bakacağız. Sesine bakacağız. Zurnamıza takacağız. Acaba istediğimiz lezzete geldi mi gelmedi mi? İstediğimiz lezzete gelene kadar bıçakla bu bölümü alacağız. Bıçakla yapabilen arkadaşlarımız için. Hem sağ bölümden hem sol bölümden, iki yanından da bununla alacağız. Bunu yapamayacak arkadaşlarım için 200'lük ya da 220'lik zımparayla dediğim gibi sadece şu bölümünü bakın. Zaten talaşlar çıkacak. Talaşlar düşecek. Ben şu an bunu burada mesela kara düzen yapıyorum. Size hani işlemi göstermek için. Normalde bu şekilde kara düzen olarak yapmıyoruz. Mesela bu buradan biraz aldım. Görüyorsunuz talaş elimde ve döküyorum talaşı. Çıkan talaş belli.
Zımparayla alırsanız talaş çıkar. Bıçakla aldığınız zaman zaten gördüğünüz gibi kamışın üzerindeki damarlar çıkar. Bir bölümü bıçakla aldım, bir bölümü zımparayla aldım. Eğer kamışınız sertse kamışı yumuşatma yöntemi ve damak zevkinize getirme yöntemi budur. Üfleyeceğiniz kıvama bu şekilde getirirsiniz. Bu gördüğünüz kamış görüyorsunuz hala esnek, hala güzel bir kamış. Formu bozulmadı, hiçbir şeyi bozulmadı. Zurna kamışı bağlama tamamıyla budur arkadaşlar. Oturmuş, çalınmış kamışı tekrar tekrar her gün kamışı kalıba koymaya gerek yoktur. Çünkü bu kamış artık oturmuştur, belli bir forma gelmiştir, belli bir kıvam almıştır. Kamış mesela çaldık, işimiz bitti. Oksitlenmesin diye şu borunun altını peçeteyle silebilirsiniz. Dediğim gibi tekrardan zımparalarımızla buraları oksitlendiğimiz zaman bu 1500'lük, 2000'lik su zımparalara içini temizleyebilirsiniz. Hiç korkmayın. Bakın ben burasını nasıl yaptım. Pırıl pırıl parlıyor. Yani kamış bu şekilde bağlanır arkadaşlar, zurna kamışı. Elimden geldiğince size anlatmaya çalıştım. Yani bildiklerimi, kendi tecrübelerimi göstermeye çalıştım. Eksiklerimiz, yanlışlarımız vardır. Her üstadım dediğim gibi damak zevki olduğu için her üstadın kendi kamış bağlama tekniği de farklıdır. Ama hepimizin çıkacağı yol bellidir yani. Öncelikle boruyu alırsınız. Dediğim gibi kamışı alırsınız. Hafif ağzınızla şurasını ve şurasını ıslatırsınız. Getirirsiniz, bağlarsınız. Sonra bu kamışı bir iki gün kalıpta bekletirsiniz. Kalıpta beklettikten sonra görüyorsunuz zaten bu kamış uzun. Bu kamışı neyle kesebiliriz? Ben tırnak makası kullanıyorum. Kimi üstadım jilet kullanıyor. Jiletle en son şurasını keserken bazı insanlar koparabiliyor. O yüzden benim de tavsiye edeceğim tırnak makasıdır. Kamış uzun diyelim, bağladıktan sonra kamışı hafif hafif kesiyorsunuz. Zurnanızın üzerinde çalıyorsunuz. Bakın kestiğim bölüm bu kadar. Çok hafif. Zurnanızın üzerinde çalıyorsunuz. Eğer tamam ise, akordu yerinde ise bir iki gün kamışı çalın, yorun. Sizin ağzınızın asiti de dağlama yöntemi gibi bu kamışı sertleştirecektir. Bu kamış eğer baktınız bir iki gün çaldıktan sonra hala da dağlanmak istiyor. Gösterdiğim gibi hafif bir metale hafif bir sıcaklık verin. Kamışı hafiften ütüleyin. Ütüledikten sonra kamışın akorduna bakın. Benim damak zevkime uygun mu değil mi? Ona göre kamış eğer sert ise birinci yöntem bıçakla hafiften burasını alıyoruz. İkinci yöntem 200'lük zımpara, 220'lik zımparayla hafif burasını alıyoruz. Ondan sonra kamışımız kullanmaya hazırdır.
Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Varsa kusurlarım affola. Elimden geldiği kadar genç arkadaşlarımıza, yani yeni başlayan arkadaşlarımıza zurna kamışını nasıl bağlarız, işte nasıl yakarız, nasıl akordunu yaparız bunu anlatmaya çalıştım. Herkese saygılar. Kendinize iyi bakın.